Aleyküm selam. Ee, Hamza, araba kullanıyorum. Bakayım ihata edebildiğim kadar cevap vereyim. Çünkü dershaneye gittiğim zaman bu tür şeylerle fazla meşgul olamıyorum. Dersime çalıştığım için. Ee, gayret edeyim sor- soruna cevap. Şimdi düşünceler, fikirler, e, kişiler arası köprülük vazifesi yapıyor. Bunların kaynağı, menbaı da zaten vahiy. E, vahiy de köprüdür. E, insan mahluk ile Halik arasında bir berzahtır. Şimdi insan düşünceleri, düşüncelerine göre şekillendiğine dair birkaç tane misal vereyim. E, tabii bu araba kullanırken, hala, halim durumum iyiyken konuşmak kolay. Ama o hal gelince işte çok önemli. O çok önemli. Şimdi bak kardeş, hastanede oldum biliyorum. Şimdi ben bir soru soracağım. Bu belki cevabı genelleyeceğim. Herkes de kendisi düşünsün. Ee, çok ilgimi çekmişti. Alzheimer var ya, Alzheimer, unutkanlık. Bir. İki. Deliler. Yani akıl fedaileri. Deli. Üç. Çocuklar. Dört. Hayvanlar. Yani saydığım tayfe düşüncede mahrum. Sen Alzheimer hastalarının erken öldüğünü hiç gördün mü? Deliler de öyle. O kadar dikkat etmediği halde besinine, bakımına. Şimdi Alzheimer hastalarını ben bildiğim on seneden önce ölen yok. Ee, bu peki <clears throat> ne demek istiyorum? Ya çünkü kanları, değerleri çok acayip normal. Mesela bir tanıdığım var. Aynı zamanda biz dershanede onunla bakımıyla mesulüz. E, yüklenmişiz. Bir kardeşimiz var böyle. Alzheimer böyle. Ee, bizim içimizde olan bir zat değil de işte işte bir Müslüman kardeşimiz hizmette bulunmuş zamanda bulunuyor. Onun kan değerleri benden yaşlı olduğu halde benden daha iyi. Senden de daha iyi. Alzheimer. Şimdi ne diyeceğim biliyor musun? Düşüncesi olmadığı için bütün vücut normal fıtratta seyrediyor. Fıtratı seyrediyor. İnsanın değerlerini boşaltma hormonları, üreme, çoğalma, savunma, kan, bu bezler var vesaire. E, serotonin, tiroid bezleri, dopamin vesaire. Bunların yüzde doksan demiyorum, yüzde yüzü Düşünce ile direkt etkili. Biyolojik yani ya genetiktir anne babasından veya dışarıdaki o yenilen gıdalardan kaynaklanıyor. Yani şu anda piyasada diyeceğim, Alzheimer hastalarında akıl yani vehim yani vesvese, olumsuz düşünce olmadığı için vücutları gayet sıhhatli, senden benden. on seneden önce ölen Alzheimer'ı ben duymadım yani. Mesela şimdi e, insanı iyi veya kötü yapan işte demek ki düşünceleri. Mesela başka bir örnek de vereyim çarpıcı. Ölüm korkusunu soruyor. Ölüm korkusunu soruyor diyorum da aslında senin altyapıda bu var. Bir filozof şöyle demiş. Filozof çok ilgimi çekmişti. Ölüm gelmeden önce diyor. Ölüm gelmemiş, ölüm korkusu olmaz diyor. Öldükten sonra zaten ölüm öteye geçmişsin. Gene ölüm korkusu olmaması lazım diyor. Korku bir şey vuku bulmadan önce e, onun önermeleri, habercisi. Mesela yağmur gelmeden önce nasıl ki bir nem geliyor, bir rüzgar esiyor. Geldikten sonra bir sel oluyor. Bak bir sel oluyor, bir nem geliyor. E, yağmur gelmeden, gönderilmeden önce. Diyor ki ölüm gelmeden önce ölüm korkusu yoktur. Öldükten sonra zaten ölümü de olmuştur. Gene korku yoktur. Ölüm korku. Ölüm diyor anındadır, o da andadır. Şimdi <clears throat> e, ölüm korkusu bedene ben demekten, ruhu e, bedeni ayıramamaktan, e, ölüm korkusu Müslümanda günahların korkusudur. Ölüm korkusu olarak ifade ediliyor. Oysa e, Rabbi ile arası iyi olanlar ölümü teris olarak hatta dört gözle beklemişler yani. Şimdi ona ait bir örnek vereceğim yani. Çarpıcı bir örnek. Ee, mesela bana o videoyu göstermişti birisi. Çok ilgimi çekmişti. Dinden alakası olmayan, dinle dalga geçen, dini alay eden bir e, siyah çam film oyuncusu vardı. Siyah çam. Ee, film çek, çekmeye uçağa binmek zorunda kalmış. Gidecekmiş bir yere. Uçağa, uçaktan korkuyormuş. İman olmadığı için. Sonra uçağa binmiş, daha pistte uçak havalanmamış. Ve öd, öd dediğimiz ödü patladı. Adam ölüyor. Uçak daha kalkmadan ölüyor.
Bunu koy kafana şimdi. Uçak kalkıyor. Türbülansa giriyor. Böyle böyle sen de koltukları tutuyorsun, tutuluyor, bağırıyor. O anda hiç hostesler ilgini çekti mi? Hostesler yemek dağıtmaktan, su dağıtmaktan hiç bir gram bile telaş etmiyorlar. Hatta çok sert türbülans olduğu zaman yemekleri, suları tutuyor ki devrilmesin diye. Sen can dersin, derdindesin. O kadın veya erkek hostes suların, tabakların, yemeklerin <laughs> devrilmesin diye onları tutmaya çalışıyor hiç. Kendisiyle hiç alakası yok. Peki hostesleri o kadar rahat, yolcular o kadar tedirgin eden türbülans, ona öyle, buna niye böyledir? Ee, ben uçağı okuduğum için söylüyorum. Uçak dersi almıştım. Zaten Türk Hava Yolları'ndan ayrıldım. Şimdi türbülansın kanuniyetini biliyor hostes. O dersi alıyor. Onun normal olduğunu, hayatın yani bu e, havacılık hayatında gayet normal olduğunu, olmaması anormal olduğunu, türbülanssız bir seyahatin garip yani. Niçin? Ee, yani hava akımı değişmemesi yani mümkün mü yani? Hava akımının değişmemesi mümkün olur mu? Hava devamlı değişiyor. Yerde değişiyor da havada on bir bin metrede devam değişir. Dolayısıyla sana yansır. Onu kabul ettiği için, onun ona ait uçakta donanımları olduğu için, onların rüzgardan ve yoğun farklılığından, hava basıncı farklılıklarından kaynaklandığını, buna ait uçakta donanımlar olduğunu, her donanımın bir tane yedeği olduğunu bozulsa bile, uçağın e, teknik arızalardan çok istisna olduğunu, pilotun uyuduğunu veya hainlik yaptığından olduğunu, böyle düşeceğini biliyor. Yani türbülanstan uçağın düştüğü çok çok istisnadır. O türbülans değil, çok kötü hava şartlarında mesela Ermenistan'dan kalkıp Moskova'ya giden bir Ermeni her şeyi e, hava yolu uçağa düşmüştü üç gün, üç sene önce. Sipsiyah bir buluta girmiş. Aynı güzergahta Türk Hava Yolları İstanbul'da kalkmış Moskova'ya giderken haberi yok düştüğünü, yani on dakika önce mi ne düşmüş, kaç dakika önce. Bu Türk Hava Yolları orayı değiştirmiş. Bunu delil göstermişlerdi. Aynı güzergahta o düşüyor niye yerde? Çünkü Türk pilotu ekrana bakmış.
O bakmamış yani, girmiş sipsiyah. Sipsiyah bulut demek orada e, kristalleşmiş. Bu arada ben uzatmıyorum, bir uçak korkularına da e, çare olsun diye söylüyorum. Sip, biz okulda öyle <clears throat> demişlerdi. Sipsiyah böyle ve kırmızıya, sipsiyah da ama bir kırmızıya dönük bir şey oluyor. O da buz o kadar donmuş ki kristalleşmiş. Oraya girmek işte tehlikelidir. sekiz yüz dokuz yüz kilometre gidince yani oraya tehlikeli oluyor. Onu ekranda gözüküyor zaten. Ondan es geçiyorlar. Ya sağ ya sol, altı üstten de es geçiyor. Şimdi gene gelelim. Ve adam uçakta ödü patlarken hosteslerin gayet şey olması olayı biliyor. Ölüm de hayatın hakikati olduğunu, sürecin bütünsel içerisinde bir sistem olduğunu, yani nasıl ki vücutta acıkma, doldurma sistemini aktif ettiği gibi bir de boşaltma sistemi var. Yani doldurma, girme ve ayrılma var. Hayatta da böyle yani dolduruyorsun, boşanıyor. Hayat dolduruyor, boşalt. Bu sistem, bunu ölüm korkusu işte telefondan sonra ikinci şey yapayım. Ölüm korkusu çeşitli şekillerde noktayı nazara göre değişiyor. İzahı değişiyor. Ee, şimdi ölümün hakikatini anlayanlar, görenler hayatına şekil vermiş. Mesela nurları tanımadan önceki hayatın, Risale'yi tanıdıktan sonra hayat hemen değişiyor. O şevk dönemi her daim var. Ama e, bulunduğunuz mekan ülfete sardığı için Risale-i Nur'a başka arayışlara şey yapmış. O şevk döneminde nasıl ki ölüm dert değildi. Bakın, çünkü üstü bir enerji boyutla olduğun için ilk dönemde o şevk dönemi bir üst boyutta olduğundan dolayı şevk, Allah o enerjiyle ötekileri mesela olmayacak fedakarlıkları, televizyonları kaldırmak, eşini işte tesettüre girmesi vesaire, çok tiryaki olduklarımızı bırakmak. Bunlar, bunlar o üstün bir enerji olduğundan kaynaklanıyor. Ee, şimdi polis var, ben bunların yanından geçeyim. Geçeyim. Heh. Şimdi araba kullanıyorum ya. Üst boyut. Şimdi o şevk dönemi yok mu hala? Var tabii. Eğer Risale-i Nur'u gazete gibi okumayıp ustadımızın tabiriyle tefekkür edersek, Yani Hazreti Ali'nin radıyallahu anh fecme havassaha, e, yani manalarını, içeriklerini, tabirlerini e, bir araya getirerek tefekkür et, bir araya getir. Bir hayrı tumimet, hayır tamam olur diyor. Yani bu Celcelütiyesinde söylüyor Sikke-i Tasdik-i Gaybiye'de. Ee, şimdi biz Risale-i Nur'u mevzularımıza, ihtiyacımıza göre a, e, toplama yaparsak, mevzuları bir araya getir, onları e, tetebuat yaparsak, tefekkürle okursak, ehilleriyle de muzakere yaparsak, insan bu sefer onu, bakın mesela araba sürüyorum. Bu boş zamanı bırakmıyorum. Bakın araba soruyorum, sorulara cevap veriyorum. Şimdi dershaneye gittiğim zaman masama oturacağım. Ya Kur'an'ımı okuyacağım. Ya Hizbul Kur'an okuyacağım. Ya akıl çalışmayı. Şimdi bu sefer ara bırakmıyor. Yürürken dağda bayırda tefekkür ediyor. Boşluk bırakmıyorsun. Tamam mı? Bu, e, bu, bu sistemi, yani bu hayattaki sistemi kullandığın zaman ölüm, yani o hastanede olduğun için söylüyorum. Ölüm mesela orada düşünüyorsun, zahirde bir bakıyorsun, ölüm korkusu işte arabam var, eşim var, param var, yatım, katım, atım, eşim, aşım, işim var. Biraz sonra kefen olacak, e, ona tabut olacak. Hatta tabuta Hasan abi nerede demeyecekler musallada. E, tabut nerede sorarlar. Cenaze nerede? Cenazeyi nerede kaldırdılar? Hasan abi nerede kaldırdılar? Yok. Böyle olacak. İsmin bile olmayacak. İşte bu bıraktıklarını düşünüyorsun. Ee, biraz sonra olacakları düşünüyorsun. İnsan dehşet alıyor. Bunun sebebi Allahsız düşünmekten kaynaklanıyor. Merhamet-i ilahi siz düşünüyorsun. Ee, yani o alemi, o alemi bu alemden basit olduğunu, dehşetli olduğunu hiç öyle de değil. Üstad mesela Münker Mekir denilen iki arkadaş diyor. Geldiler diyor. Hesap sordu demiyor. Benimle diyor tatlı sohbet etmeye başladılar diyor. Toplama yapmıyorum yani. Ee, diğeri de var tabii ölümün dehşetinden. Mesela Üstad ölümün siyah peçesine baktım diyor. Çok dehşetli gözüktü diyor. Sonra altına diyor ki ölüm zahirde gözüktüğü gibi dehşetli değil diyor. E bu insanların ölümün dehşeti olduğu halde bu kadar azgınsa, ya ölümün hakiki güzellikleri anlatılsa ne olacak? Bu insanlar hiçbir tanesi Müslüman olmaz. Yani Yani bu kadar azgınız ya. Zaten ehli dünya hiç hatırına gelmiyor. E, şimdi mesela e, koronadan birisi girmiş hastaneye, hemen vasiyet etmiş. <laughs> Demiş ki arabamı satın, falancaya falancaya borcum var, falancaya gasp ettim, o parayı verin. Falancayı aldatmıştım, o hakkımı, ben hikaye anlatmıyorum aynı böyle. Ondan sonra şuraya borcum var, tamam şuraya, şurada da sadaka verin, namaza da başlamış. Olayı ben bildiğim için söylüyorum. Sonra çıkmış, iki hafta sonra, üç hafta sonra arkadan <laughs> birisi yazıyor bana. Diyormuş ya nereden sattık arabayı demiş ya. E, satmasaydı kazanırdık, öderdik zamanla ya. E, zamanla öderiz, niye hastanede demedin hemen, ne olur ne olmaz. Sanki dışarı çıkınca ölüm kalkıyor. Sanki hastaneye gidince <laughs> ölüm şey oluyor. Yok kardeşim, hayatperest hissimiz kalkıyor. Ölüm korkusu işte o Alzheimer'dan onu anlatmak istedim. Düşüncelerim yanlış yorumlamaktan, Allah'a suizan etmekten, hayatı ve ahireti e, farklı mukayese etmekten kaynaklanıyor. Rabbim şifa versin. E, endişe etme tabii. Şu anda ben koltukta oturuyorum. Şimdi İstanbul Boğaz Köprüsü'ne yakınım. Ay burada bunları konuşmak çok kolay. Ama hastanede olsam acaba nasıl düşüneceğim? Onu da anlatayım ve kapatayım. Dehri Hoca var. Ustadın iki defa elini öpmüş. İki defa elini öpmüş talebesi. O kanser olduğu zaman ben her gün ziyaret ederim. Mesela korona olan kardeşlerimiz hepsini varabildiğim kadarıyla her gün ararım. Ar- aramışım yani varabildiğim teselli kabilinden. Ondan sonra Dehri Hoca'yı ziyaret ederdim. Her gün aman aman ederdim. Telefon bile değil. Kalkıp giderdim Maltepe Kartal'a. Şimdi bana dedi ki Hasan kardeş dedi, konuştuk. Gidiyorum. Bak şimdi çok önemli abi. doksan küsür yaşında bir adam. Fıkıh kitabı var piyasada. Ve vaazlardan inmemiş, insanlara hep irşat etmiş. Ustadın iki defa da elini öpmüş. Böyle safı evvel. yirmi bir defa hapishaneye yargılanmış, bilmiyorum beş altı defa Erzurum'da yatmış. Sarıkla dolaşan bir zat. Bana dedi ki Hasan kardeş dedi gidiyor musun? E, gidiyorum hocam dedim. E bana bir şey okumayacak mısın? Abi sohbet ettik ya dedim. Bak Hasan kardeş, bana yaptın dedi. Başka kimseye yapma. Ne hocam dedim. Bak beni bana niye ders yapmadın diyor. Bir paragraf niye Risale'de okumadın? Estağfurullah hocam dedim ya, ben sana nasıl ders burada okuyacağım yani. Yani ben şöyle düşünüyorum yani, bir kitabı bir okuduğun zaman ona okuyorsun. Kendine diyor ya, belki böyle anlar diye falan.
Ee, yok diye bir kere kendini okuyacaktın diyor. Sana bir şey söyleyeyim dedi. Sakın vasiyetim olsun sana. Hastaya gittiğin zaman bu nasıl biliyor? Bu bunun ehli deme. Nasıl oluyorsa bilmiyorum, tanımlayamıyorum. O senin işindir ama benim bütün bilgilerim, şu benim gibi olanların hastane düştükleri zaman bela ve musibet hastalıkta kendi bilgileri nasıl oluyorsa ulaşılamıyor. Bilgileri örtülüyor. Kendi bilgim bana teselli vermiyor. Onun için birisi gelip onu ikaz ederse, o bilgilerini aktif ederse, yani hatırlatırsa bana diyor, okursan kendi bilgilerime, arşivime ulaşırım. Onun için sakın bu biliyor, bunun ihtiyacı yok deme. Mutlaka bir yer oku. Oku ki ben şu anda bloka halindeyim diyor, esir halindeyim. Kendi bilgilerime, kendi teselli hakikatlarıma ulaşamıyorum. Elimden tut, kuyudan çıkar, hapisten çıkar. Kendi o kaybettiğim, ulaşamadığım bilgilerime diyor ulaşayım. Sakın kimseye bunu yapma. Mutlaka bir şey oku. Tamam hocam, Allah razı olsun. Ben biliyor zannediyordum. Yani hastaneye bir insan düştüğü zaman, bela musibet geldiği zaman biliyor değil. Olsun. Onu ben de düşsem hastaneye, sıkıntı olduğu zaman bu nasıl bu işi biliyor, bunu bize o anlatmıştı deme. Son demiştim ama son bir tane de bir şey diyeyim. Ee, iki bin on yedi Bakırköy Adliyesi'nde yargılanıyorum. Kapıda bekliyoruz. Bütün cemaat etrafımızda. İçeriye gireceğim. <clears throat> Malum hadiseden. Ondan sonra yani tabii o anda alem farklı tabii. Bütün dünya seninle uğraşmıyor. Bütün medya her gün sen. Ondan sonra polisler sana bakıyor, herkes. Ama o, o anda kişiyi anlatamam. Ondan sonra orada bir Harun denen bir kardeş var, Harun. Harun bana dedi ki, bana dedi ki, ama o anda blokolsun yani. Dedi ki abi dedi, bir, tam gireceğim. Abi dedi, bunlar zahirdeki şekil. Lazımdır ki böyle olacak. Bunlar sureta. Hep bunların sahibi. Bu sistemin sahibi, bu hakimlerin sahibi, mücadele ettiğin düşman tarafı, her şeyin. Her şeyin sahibi ve seni bu hale sokan, yani buralara kadar bu hale düşme yapan zat tanıdık biliyor musun dedi.
Hiç unutamıyorum iki bin on yedi, aha sana iki bin yirmi. Hapishanede de öyle oldu o cümleyi. Oysa o cümleyi daha önce ben söylemiştim. Hep bu hastalıkları, musibetleri veren Zat-ı Zülcelal tanı, tanıdık. Bana dedi ki, abi seni bu, bu buralara hep getiren tanıdık birisi biliyor musun dedi. O seni çok iyi tanıyor, sen de çok iyi tanıyorsun. Bunları tertip yapan o. O bana öyle bir merdiven oldu, öyle bir ip oldu, öyle bir dürbün oldu, öyle bir el oldu ki beni kuyudan, hapishaneden en uzağa yakın gösteren dürbün oldu. Kuyudan çıkaran ip oldu, merdiven oldu. Yani hep bunları yapan Zat-ı Zülcelal tanıdık birisi. Tanıdık. Evet, Rabbim emanet ol, Allah şifa versin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu beden daima. Eğer istifade etmişsen, şunu rica ederim yani. Ee, şu anda bir derse gidiyorum. Allah senden razı olsun diye dua etmeni istirham ederim. Kim istifade etmişse, e, ücreti maneviyemiz Allah razı olsun demesini cimrilik yapmaz da bize ruhumuza gönderirse Rabbim ondan da razı olsun. Selamun aleyküm.